Aklıma düştün yine, yine bu gece. Andım aslında seni her gün, her gece. Yalnızca bir heceydi aşk, yetmezdi bize. Cümlelerden ibaret şiirdik senle. Yanıp tutuştum, döndüm deliye. Neden bırakıp gittin, niye bu çile? Yanıp tutuştum, döndüm deliye. Niye bu ayrılık, niye bu çile? Tende şimdi başka, başka kokular. Dön gel, hadi gel, sensiz dünya bana dar. Nerede şimdi bende büyük umutlar? Dön gel, hadi gel, sensiz dünya bana dar.